Muhakkak bazı zamanlar hepimiz kendi kendimize konuşmuşuzdur. Kimi zaman sıkıntılı olduğumuzda, kimi zaman hayal kurduğumuzda, kimi zamansa sevindiğimizde kendi kendimize söyleniriz. Peki ama neden, iyi ama niçindeki bugünkü sorumuz kendi kendine konuşana deli denir mi? Galleria Ataköy'deki misafirlerimize sorduk. Bakalım ne cevaplar verdiler. Kendi kendine konuşana deli denir mi?
Denir bence.
İşte bir deli halinden belli.
Kendi kendine konuşana deli denir mi?
Hayır. Şu anda benim yaptığım gibi mi?
Deli deli kulakları küpeli. Deli deli kulakları küpeli.
Kendi kendine konuşana deli denir mi?
Denir tabii ki.
Neden? Siz hiç konuşmaz mısınız?
Konuşuyorum da kimsenin görmediği yerlerde <laughs> konuşuyorum.
Kendi kendine konuşana denir mi? Denmez.
Denmez mi?
Denmez.
Kendi kendine konuşana deli denir mi?
Denmez bence.
Kendi kendine konuşana deli denir mi?
Kendi kendi konuşana deli denir mi?
Denir mi?
Denmeyebilir ya. Denmez. Niye densin ki?
Beni siz delirtmiş olabilir misiniz? Evet, mesajım size değil tabii. Beni siz delirtmiş olabilir misiniz? Bir are, bir are, bir are.
Delisin, delisin, delisin. Delisin, delisin.
Bilmiyorum.
Kendi kendine konuşana deli denir mi?
Yani.
Yani. <laughs> Siz hiç konuşur musunuz?
Evet.
Galiba benim suçum anlatmak. Evet, en bilinen deli çeşidiyim. Hani kendi kendine konuşana deli derler ya, ben oyum işte. Yani klasik bir modelim.
Kadınların delisi makbuldür derler ya, kadının da delisi yani o şekilde de çarptırılabilir yani.
Evet. Ben deli kadın mıyım acaba? Sormak lazım. Öğrenmek lazım. Siz deli kadın mısınız?
Bazen.
Peki ne zamanlarda konuşursunuz mesela?
Ya genelde canım sıkkınken daha böyle işte ya bu nasıl oldu, neden böyle oldu?
What do you think the meaning of life is?
To live and to live in the mystery and to find purpose and to live in the now.
Neden densin? Denmez tabii ki de. Niye densin ki?
Siz hiç konuşur musunuz kendi kendine?
Konuşmam.
Hiç.
Hiç konuşmam. <laughs> Evet. <laughs> Hiç öyle bir huyum yoktur yani.
Kendi kendine konuşana deli denir mi?
Denmez.
Denmez.
İnsanın en iyi arkadaşı kendisidir.
Siz konuşur musunuz?
Ya gerektiği zaman,
Ne zamanlar mesela?
ihtiyaç duyduğum zaman.
Kendinize ihtiyaç duyduğunuz zaman.
Kendi arkadaşlığından yoksun olan insan yalnızdır zaten. Konuşmak gerekiyor.
Peki, teşekkür ederiz. Siz hiç konuşmaz mısınız?
Konuşmam. Kendi kendime düşünürüm ama konuşmam.
Peki hiç gerçek deli gördünüz mü?
Gördüm. Hatta Bakırköy'de de dolaşan bir tane var.
This! I remember this! This is an adventure! This is the memory!
Bazen ben de kendi kendime konuşurum. Ama aslında bu beni motive eder genelde.
Neler dersiniz kendinize?
Bunu neden yaptın? İşte neden böyle oldu? Ben neden <laughs> bunu dedim gibi. Yani niye böyle bir şey oldu falan diye. Hani sürekli bu şekilde.
Sonra çözüme ulaşır mısınız peki?
Sonra çözüme ulaşırım aynen. Yani kendi kendimin muhasebesini yapabilirim.
Delilikle dahilik arasında ince bir çizgi vardır derler. Adam deli, yani deli de olabilir, dahi de olabilir. Kendi kendine konuşuyor. Belki dahidir.
Peki eski zamanlarda mesela insanların etrafında çok fazla insan yoktur muhakkak. O insanlar da kendi kendine konuşuyordu. O zaman deli bir nesilden deli bir nesil yetişmiş olabilir mi? Of ne sordum be!
Ak koyunun kara kuzusu da olur derler. Mesela deli olmayıp da bir insan oğlu da deli olabilir aslında yani.
Deli midir? Bence değildir. Çünkü ben sürekli kendi kendime konuşuyor durumundayım.
Evet, deli gibi durmuyorsunuz.
Ama delirene değil, delirtene bakacaksın.
Because life is a paradox. It's a mirror of confusion. So, love now.
Who do you love?
I love all of you.
Peki ya sizce kendi kendine konuşana deli denir mi? Kişinin günlük yaşamda kendi kendine konuşması her zaman bir hastalık olarak algılanamaz. Hatta stresten kurtulmak için faydalı bir yöntem bile olabilir. Bunun yanı sıra çocuklarda bu davranış tavırların şekillenmesine yardımcı olur. Aslında insanların kendi kendine konuşması algılama ve düşünmeyi artıran bir davranış şeklidir. Kişinin delilik olarak adlandırılan kendi kendine konuşma durumuysa psikoz adı verilen hastalık grubundadır. Ayrı bir dünyada olduğunu düşünerek bir yaşam alanı kuran psikoz hastaları dış dünyadan soyutlanarak hayallerindeki kişiler ve objelerle konuşur.
Tedaviye ihtiyacı olan bu gruptaki şahıs psikolojik olarak ancak bu şekilde ayakta durabilir. Kuvvetle muhtemel eski zamanlardan bugüne değinen kendi kendine konuşana deli denir sözü de buradan yola çıkılarak söylenmiştir.
Delirene değil, delirtene bakacaksın.
Bisogna tornare alle basi principali della vita, senza sporcare l'acqua. Che razza di mondo è questo? Se è un pazzo che vi dice che dovete vergognarvi. Adesso musica.